Küçücük bir çaban olmadı, bekledim. Ben kayıptım, sendin rehberim. Yağmurlar yağdı, sönmedim. Ben böyle yanmak görmedim. Uzadı uzadı bu konu, bende kapanmadı. Neler yaşandı, içim seni hiç bırakmadı. Bendeydin hiç gitmedin. Ben bittim sen bitmedin. İstemiyorum duymayı, dayanamayıp sormayı. Yerine koyamam, iyi de olamam. Korkarım sevgilim, kendimde değilim.
Zihnini aydınlatsa hiç mi sönmez? Sanki dostlarına yalnız bırakır. Dürüst olursan asla vazgeçmeyeceğim.
Sürse bu ayrılık, ben ölene kadar.
Unutma, insanların anlamlarını sevgilim.
Ben senin delinim, kimsenin olamam.
Seni en güzel ülkedeyiz. Dünyayı anımsatmaya seni ufuktan alan o küçük ışık huzmesinde. Bir gün, bir gün tohumu yere düştü. Esintisiyle yağmur yağdı. Bir gün toprağın altına gömüldü. İyi zamanlarda da, kötü zamanlarda da dostun olacağım. Senin için hayatı kolaylaştıracağım çünkü tüm sorunlarını çözemem. Ama senin için bir sorun olmayacağıma söz veriyorum. Neye ihtiyacın olursa olsun yanında olacağıma söz veriyorum. Sen yakındayken kendimi güvende hissediyorum. Ön yargıların veya suçlamaların olmadığı sonsuz bir oyun dünyasındayım. Burada evimdeyim. Ev benim can sıkıntısı değil, huzur veren yerim. Arzularımın ve güzelliğimin ülkesi. Yatağımda gözlerimi kapatıyorum. Çok istiyorum. Çok, çok, çok. Çocuk felci beni savaşçı ve riayetsiz biri yaptı. Çocuk felci beni kurban yapmak istedi ama sevgili babam sayesinde zekamı geliştirebildim. bin dokuz yüz yirmi üçte matematik dersinden alındım çünkü yaşlı hocanın çok kaba şeyler söyledi. Ama bunların hepsi dedikodu. Kaba olduğum doğru ama o kadar da kötü değil. on beşime yeni girmiştim. Hazırlık okulunda okumaya başladım. Kırık kanatlar bana daima çok dileğini vermiştir. Ah, ne muazzam bir histi. Uçmak için bıraktığım kanatlar. Tek dileğim ve endişe etme sebebim bu dertlerimin yanı sıra düşmesi. Ayağım hala bastı. Başka ne isterim senden? on beşime yeni girmiştim. Ahenkli bir şarkıyla gecenin yaklaştığını işaret.